Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün teori videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar kıyamet makinesi yavaştan hareketlenmeye başladı ve şu anda birinci aşamada olduğunu düşünüyoruz. Ayrıntılardan video içerisinde bahsedeceğiz. Aynı zamanda Oro acaba Midas mı? Elimize bir görüntü ulaştı ve bunun hakkında konuşacağız. Fakat öncesinde sizlere mağazayı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ninja kostümü geldi ve bende var. Zaten önceden almıştım. Buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Ama almadan önce ne yapıyoruz gençler? Hemen sağ alttan Samet Parlak koduyla bana destek olmayı unutmayın. Sizlerin desteği bizim için çok önemli. Yayıncılara destek olabiliyorsunuz ve hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Yani gençler yapmanız gereken Dokşoy.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari?
Evet arkadaşlar, oyun içine şu an giriş yaptık. Sizlere teorilerimizden bahsedeceğiz. Ekipçe hazırız. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu arada yeni bir transferimiz var arkadaşlar. Ege, Ege'nin efsane teorileri var. Bu videoda sizlere bahsedecek. Ben şimdi başlangıç olarak bir başlatayım arkadaşlar. En büyük, en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, biz Oro'yu Midas'ın düşmanı sanıyorduk. Ama Oro Midas'la aynı kişi olabilir diyorlar. Yani ölmüş hali gibi bir şey olabilir. Çünkü aynaya baktığında Midas bir fotoğraf bulduk. Karşısında Oro'yu görüyor. Yani Midas'ın yansıması Oro çıkıyor arkadaşlar. Sizce aynı kişi olabilir mi? Kafalar çok karıştı yani. Ben onu görünce kafam bayağı karıştı açıkçası, onu söyleyeyim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkes yoruma yazsın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Teori videolarından daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumları okuyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Aynı kişi olabilir mi? Lan adam girdi, bu ne?
Olabilir abi çünkü şey e, hani intikam için geri döndüğü zaman belki onu öldüren kişilerden intikam almak için geri dönmüş olabilir.
Abi benim kafam çok karıştı.
Ben size ben size de ben size ha, ben size geçen videoda söylemiştim ya, Oro ile Midas savaşmayabilir.
Ben böyle bir şey beklemiyordum. Elvan sen söyle.
O aynısı olabilir demiştim hatta size de siz inanmamıştınız. Sen dedin öyle bir şey olamaz dedin.
otuz, altmış, doksan nak. Bir de arkadaşlar Oro haricinde şu an kürede arkadaşlar bir hareketlenme var. Şu an kürenin birinci aşamada olduğunu düşünüyoruz ve bu kürenin toplamda üç aşama olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu küre aşama aşama hareketlenmeye başlayacak ve en son aşamadan sonra kürenin odadan yok olacağını göstermiştik zaten bir önceki videoda ve etkinlik sırasında bu kürede bir şeyler olacak. Yani bir hareketlenme, bir şeyler olacak. Onu da söyleyelim. Arkadaşlar sizce küreye ne olacak? Bu aşamalardan sonra neler olabilir? Yorumlarınızı alalım.
Ben söyleyeyim.
Evet.
Birinci aşamasını zaten görmüştünüz yani dün gördünüz hatta oyuna eklendi zaten.
Aynen, birinci aşaması dün geldi arkadaşlar. Fotoğrafı da koyacağız.
Aynen. İkinci aşaması da arkadaşlar efsane ikinci aşaması süratlenmeye başlıyor yani hızı artmaya başlıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Üçüncü aşaması ondan da dehşetül vahşetli yani onu da söyleyeyim arkadaşlar. Onu da ekrana koyarız.
Onların fotoğrafları var mı Elvan? Üçüncü aşamanın falan.
Aynen var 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 var.
Tamam arkadaşlar, bunları size gösteririz o zaman videoda, siz görürsünüz.
Ekrana koyarız.
Evet arkadaşlar, bir de yeni teori ekibine bir arkadaşımız katıldı.
Şunu da alayım.
Ege katıldı. Ege, sen de teorilerinden bahsetmek ister misin kardeşim?
Abi bahsedeyim. Şey var abi. E, o küre e, şeydeki mahzen Şeyindeki Nexus'e çok benziyor. Onu buldum şeyde araştırırken.
Aynen şey diyorsun değil mi? Bu böyle robot eventi vardı arkadaşlar, eskiler bilir.
Ganimet Gölü'ndeki.
Rob
Dogigan.
Ganimet, Ganimet Gölü'nde ortada.
Tamam abi, robot eventi, robot böyle alıyordu o küreyi, ortadaki küreyi. O değil mi?
Aynen aynen.
O, o küreye benziyor.
Evet evet.
Evet.
Aynen aynen.
O olabilir. Evet devam et kanka.
Abi işte e, güç kaynağını oradan alabiliyor olabilir. Ve yamalara e, sıfır noktası, yani o Nexus'un şeyi eklenmiş. O eklenmiş.
Ne, o küre mi eklenmiş yamalara?
Evet. Onun güç kaynağı eklenmiş.
Onun güç kaynağı. Ha. Peki bu küreyle o küre aynı küre mi?
Evet. Birebir aynısı zaten o.
Aynı mı Ege?
Hat, hatta hatta bir şey söyleyeyim mi?
Evet. Çok benziyorlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Fortnite'ın kurucularından birisi geçen yayın yapmıştı. O yayın yaparken arkada o kürenin şeyini koymuş. Ee, nasıl söyleyeyim?
Oha gördüm gördüm.
O oyun oyuncağını koymuş.
Oyuncak gibi.
Ha, öyle söyleyeyim size.
Adam var ya bilerek koymuş ha. Onu bilerek ayarlamış Fortnite, ben söyleyeyim.
Aynen aynen sızdırmış işte orada aynen.
Sızdırmış bilerek arkadaşlar. Adam Epic Games'in kurucusu düşünün yani, sahibi Epic Games'in. Lan o kürenin arkada ne işi var yani? He, o küreyle oyun mu oynuyor? Evcilik mi oynuyor? Ne yapıyorsun küreyle?
<laughs>
He, Epic Games'in sahibisin sen yani. O küreyle ne yapıyor arkadaşlar? Bilerek teori için sızdırmış yani bize Epic Games bunu, çalışanları.
Onu da ekrana koyarız zaten. Bak görürsünüz.
Ekrana koyuyoruz yine arkadaşlar. on numara şeyler olacak, bakalım bizleri neler bekliyor görelim. Daha başka teorisi olan var mı gençler, söyleyin, yardıralım. Sonrasında fight'tan şey yapamıyoruz yani. Konuşamıyoruz.
Benim var abi.
Bayağı ha, sen konuş.
Söyleyeyim mi?
Söyle, tuvalet de teorilerini söylesin arkadaşlar, söyle.
Bir dakika abi.
Aa, tu tuvalet yazmış yine, dersine çalışmış arkadaşlar.
Aa, dersine çalışmış.
<laughs> Kalem kağıt hazır mı? Hocam elektrikler ki tuvalete diyorum ki arkadaşlar teori yapacağız, bana diyor.
Ha abi söyleyeyim mi?
Hocam elektrikler kesildi, dersime çalışamadım.
Abi bence o kıyamet makinesi e, yani patlarsa patlayacağı zaman e, biz bir zaman makinesiyle e, geri gidebiliriz. Veya o ke hani vardı ya pek.
<laughs> Abi biz zaten o makineye zaman makinesi demiştik ki başta. Başka makine daha mı gelecek?
Tam işte abi zaman makinesi her ne.
Sen ne yapıyorsun? Nereden uyduruyorsun bu makineyi?
Yok abi uydurmuyorum işte. O makine patlarsa diyorum işte.
Tamam, o, o patlarsa bize başka makine mi gelir diyorsun?
Hayır abi bak. Abi en baştan anlatayım ben şimdi. En baştan okuyayım.
Tamam devam et sen anlatmaya kaldığın yerden.
E, işte abi o küre patladığı zaman biz kelebek veya e, işte bir zaman makinesiyle geri gidebiliriz abi. Bir de sezonunda hani roketler patlamıştı ya şeyde derbeder depolarının orada.
Tamam.
E, işte hani oyun kapanmıştı falan. Orada e, abi aşağıda masalar vardı ve biz bir hata yaptık yazıyordu o masalarda İngilizce şekilde. Şimdi oradaki masaya tıkladığımızda bir daha hata olmayacak gibi bir şey yazıyordu abi. Şimdi biz e, bir küre patlarsa işte belki bir daha hata yapmayız. Yani bir başka bir hata yapmadan geri eski hayata gidebiliriz.
Oy, eski harita teorisi geldi arkadaşlar. Katılıyor musunuz? Tuvaletin teorisine yazın.
İlk kez ilk kez tuvaletin tuvaletin teorisini sev, yani sevdim, beğendim.
Sevdin değil mi? Mantıklı geldi bana da bak.
Vallahi.
Eski şeylerle bağdaştırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuvalet. Yani mantıklı olabilir, her şey olabilir. Çünkü arkadaşlar dediğimiz gibi bu sezon diğer sezonlar gibi değil. Yani diğer sezonlarda bir tane olay oluyordu. Şu an her şey karıştı ve gitgide her gün yeni şeyler geliyor. Burada taktikal var, almak isteyen. Savaş mısın?
Tamam.
Nereye kaçıyor? Sık sık sık. Aa, at kafası seni.
Bana sıkıp kaçabileceğini mi sandın sen? Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyorlar kafa.
Hı.
Evet, söyleyeyim mi ben şimdi bir şey?
Söyle söyle, devam et, yarım kaldı.
Evet. Geçen videoda arkadaşlar e, ekrana koymuştuk. Bu e, yeni savaşçı geldi işte, fedaileri falan yok etti falan demiştik.
Aynen.
E, o karakterin içinde bir tane kız var. O da Recon e, Expert.
Nasıl ya? O, o
Evet doğru.
Recon Expert.
karakterin içinde nasıl kız var ben anlamadım.
Çünkü bak ekrana koyarız, simgesi aynı.
Kazma.
Onun kafasında olan bir tane simge var. O simge o karakterin elinde olan baltanın simgesiyle aynı.
Hayır ya Elvan, ama ben o, o şeyin açık halini gösterdim. Sen görmedin mi? O adam yani. Maskenin altındaki adam.
Abi hayır abi onu demiyor. E hani bir tane
Onu demiyorum.
Onu demiyor mu?
sezon birde abi eski bir skin var ya sezon birdeki. Hani gelecek
Ha,
Aynen aynen,
diyorlar.
es
eski bir skin var biliyorum.
Onun onun şapkasında bir işaret var ve o e, işte bizim o Hızlı ve Öfkeli'deki birine benzettiğimiz adamın elindeki kazmada var abi o logo.
logo onun kazma aynı.
Ha yani ne?
Aynı simgeyle aynı.
O, onunla aynı ekipte mi diyorsun? Aynı ekipte mi bunlar?
Aynen aynen.
Ne oluyor lan, bomba geliyor.
Ekipte değil de onun karakteri olabilir. Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum.
Abi de
Arkadaşlar anlayanlar yazsın, adam var.
o karakterde e, geçen karanlık hali geldi, siyah hali geldi ve şey e, bu Hızlı ve Öfkeli'deki adama benzeyen de şey iki taraf için çalışıyor.
O zıplıyorlar bak, iki kişi iki kişi sağda, gördün mü?
Gönderdiğim fotoda.
Adam arkanızdan geliyor Samet abi, arkanızdan geliyor.
Oo.
Bambi arkalıyor sizi.
Aynen lan, gördüm gördüm.
Şerefsiz.
Çakala bak.
Sinsi sinsi çömelmiş koşuyor ya. Bambi. Öldü lan.
Sık, otuz sekiz yedi.
Allah. Arkadaşlar, arkadaşlar
Oy!
otuz dokuz.
ben rush rushlıyorum ya.
Tuvalet al onu, beyaz yok.
Ben rushlıyorum.
altmış iki nak.
Tamam onu aldık abi. Bu tarafta da adam.
otuz kişi, otuz kişiye rushlıyorum ben. otuz kişiye.
Sakin ol bak, rushlama yine öleceksin geçen videodaki gibi.
Yok ya, burada pro var.
No scope.
Öldü, öldü. Düştü. Aga, ölüyorum.
<laughs> Başladı yine. Öldü öldü düştü. Aga ölüyor.
Aga ölüyorum.
otuz üç.
Aga patlatıyorum.
otuz üç.
Başlıyorum ben de. Gel, biri düştü, biri ben de düştüm. Alırsın onu. Canı çok az. Öbürünün kedinin canı çok az.
Ana.
Elvan alırsın onu, alırsın. Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Evet arkadaşlar, teorilerimiz devam ediyor.
Oy!
Killlerimiz devam ediyor. Arkadaşlar bana bir can lazım. Onu söyleyeyim. Bir can lazım.
Abi gel burada abi üç dört tane medkit var.
Nasıl yok ettim ama? Hadi bakalım.
Bende şey var, ne var burada iki tane.
Tamam, güzel güzel. Daha fazla teori videosu için gençler like rekoru bekliyorum. Her gün araştırıyoruz, uğraşıyoruz. Sadece biz değil, herkes uğraşıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Çok fazla kişi. Sizlerin yorumları da geliyor. Yorumlarınızı da koyuyoruz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Geldik geldik. İnin beyler, inin, altını kırın. Kır kır kır.
yetmiş yedi, yetmiş yedi, yetmiş yedi.
Kır altını. Kır altını.
Şunu var.
Hala yükseliyor ya sakat.
Lan düşmedi lan.
H S A.
Vantuz atarlar.
Nerede oğlum adam?
Öldü.
Heh. O adam.
Adam. Nasıl da hadi bak.
Vantuzu alayım. Nerede vantuz?
Vantuz da Samet abiye ver, Samet abiye ver.
Al.
Alalım abi. Tamam, lootlarımız tamam şu an. Bir de arkadaşlar protesti vesaire eski içeriklerden gelecek. Yeni sezona yaklaştığımız için teori çekiyoruz arda arda ama eski içeriklerden de gelecek, içiniz rahat olsun gençler. Trambolin rush. Helikopter de var tepede.
Alan dışı kalıyoruz.
Bir şey olmaz gidelim.
Sıkıntı yok kanka, gel sen ya. Bize alan malan işlemez be, bak şimdi izle.
Oha balık yerlerine bak.
Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır.
Bak adamlar burada. G G.
Adam var burada.
Nerede?
Geliyorum.
İki kişi.
Geliyorum.
Düştü. Düştü.
Oy Elvan'a. Elvan sana sıkana biz yok ederiz. Elvan reis. Teorici baba.
Hadi bakalım.
Teorici baba be. Şimdi arkadaşlar bu videoda evet bayağı bir şey paylaştık.
Arkadaşlar.
Devamı için Ege'yi beğendiyseniz yoruma yazın. Ege'nin güzel teorilerini beğendiyseniz kardeşimiz güzel şeyler söyledi bu videoda. Mesela arkadaşlar Ege Instagram'dan yazıyordu. Ben beğendim teorilerini, videoya aldım. Belki sizin de teorilerinizi beğenip videoya alabilirim yani, belli olmaz bu işler. Oha bunlar farklı takım.
Hadi bakalım.
Win oluyoruz ha, üç kişi de burada.
Abi üç kişiler.
üç kişi de burada.
Abi hepsinde minigun var. Hep. Hepsinde minigun var.
Abi en aya çıkıyorum, en aya çıkıyorum.
Siz geberin en son kili ben alacağım.
Geldim tuvalet yanındayım.
Siz ölün.
Kara abi şu bak.
Tarıyorum.
Geliyorum.
Buradan öl.
Tara tara kere tara.
En üste, en üste çıktım.
Ha?
Tara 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 tara.
Oha. Öldüm.
Çok az canı var.
Bir can öldü bu.
Lan.
Beyaz altmış altı yedi.
Lan.
Oy.
Başka var mı yaşayan?
Nak, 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 nak.
Win geliyor arkadaşlar, hazır olun.
Son kişi, son kişi.
Dur son kişiyi vurma vurma vurma. Son kişiyi vurma diyecektim.
Ya.
G P aldı ve bir. <laughs> Evet, ninja dansı geliyor arkadaşlar, Win'e özel.
Abi bir dakika, ben de floss yapayım da bari onu da koy.
Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Buradan bakın, buradan abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum hepinize. Yüz kod Samet Parlak diyorum ve bay bay.